Yol güzelse yürüyorum. Müzik güzelse dinliyorum. Kitap güzelse okuyorum. Ortam güzelse oturuyorum. Ne dosta ne hayata küsüyorum. Bana iyi gelenle yolu yürüyüp iyi gelmeyenle küs kalmayarak vedalaşıyorum. Beni yükseltecek insanlara ihtiyaç duyuyorum. Yaşım ilerledikçe özüme dönüyorum, kendimi tanıyorum. İnancımı, ilimi, bilimi hepsini dengeliyorum hayatımda. Gerçek huzuru yaşıyorum. Bu dünyanın güzelliklerini yaşarken diğer dünyayı unutmuyorum. Öyle bir teslimiyetteyim ki yoluma ne çıkarsa öylece devam ediyorum. Temiz ve dengeli besleniyorum. Ama bulursam da yerinde yiyorum. Yapay olmayan her şeyi seviyorum. İnsanı, yemeği, doğayı. Tatlıyı bile yerinde yediğim için hayatımda hiçbir şey sıradan olmuyor. Her şeyden ayrı keyif alıyorum. İçebildiğim bir çaya bile şükrediyorum. Bundan daha iyisi nasıl olabilir ki diyorum. Yol güzelse gidiyorum. Dinlediğim müziği bile yaşıyorum. Toksik insanların olduğu, bana iyi gelmeyen hiçbir ortamda bulunmuyorum. Ortam güzelse öylece oturuyorum. Kendime bakıyorum, kendimi dinliyorum. Kendimi her anlamda geliştirirken bedenimi de unutmuyorum. Kendime iyi bakıyorum. Bana iyi gelen şeyleri yapıyorum. Kimsenin hayatına çarpmadan kendi yolumda ilerliyorum. Çok kalabalık bir çevrede tercihen yalnızlığı seçiyorum. Ben bana en iyi gelenim.